Slot oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Gates of Olympus 1000'deyim. 20 binlik fena da sayılmayacak bir kasayla geldim. Oyunu açtım. Şöyle beraber satın alım yaparak oynayacağız. Pazar gününü güzel sağlam bir vurgunla Olympus'tan geçirmek istiyorum. Başlamadan önce şunları da söyleyeceğim sizlere. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri, bana bugüne kadar başımı ağrıtmayan, yatırım çekimi hızlı olan, özellikle çekim konusunda iş çekim kısmına gelince bana sıkıntı yaratmayan yerleri yazan, soran, merak eden, mesaj atan herkes için yorumlar kısmına en üstüne tek bir link şeklinde yazdım, sabitledim. O linkin içerisinde hepsi var. Yukarıdan aşağı doğru böyle sıraladım. Sağ taraftan da açıklamasını yaptım. Gerisi sizde artık. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler. Yine oynayacak olan herkese bol şans diliyorum. Umarım gönlümüzce hem ben kazanırım hem siz kazanırsınız. 15 çarpan bu arada. Güzel başladık. Güzel başladık. 258 katı 15 çarpanla 10 numara bir açılış yaptı şu an. Şöyle vurayım, nazar etmeyelim. Normalde böyle güzel başlangıçları pek görmem. Rastlama Olympus'ta. Bir 4 çarpanla buradan geldi. Güzel oldu. Güzel oldu. Bir anda 19 çarpana geldik. Önümüzde bayağı da bir spin var. Bugün gün boyunca bu oyundan eksiye girdim. Hatta bugün çok ciddi bir eksiye girdim. Şu an bu zararı telafi etmeye çalışıyorum. Sönümlemeye çalışıyorum. Yani kâra çıksam biraz şöyle. Fazla da risk almak istemiyorum aslında. 8 çarpan buradan. Çok güzel katladık. Gün boyunca Olympus 1000 oynadım. Acayip eksiye soktu abi bugün beni. Yani genel olarak hafta olarak bu hafta artıdayım zaten ama bugün 4 scatter geldi. Bugün eksideyim. Artı 5'i de kattık. 27 çarpan. 4 çarpan buradan. 31 çarpana. Uğurlu sayıyı şu an yakaladık. Bir scatter daha gelirse olmadı. Arkadaşlar bugün çekiliş sonuçlarınızı açıklayacaktım normalde. Dün zaten sizlere söylemiştim. Ama sonuçları yetiştiremedim. Bu hafta gerçekten çok meşguldüm. Çok yoğundum. O yüzden özür diliyorum hepinizden. Kusura bakmayın. Yarın sonuçlarınızı açıklayacağım. Bugün tamamen yetiştireceğiz. Yarın da sonuçlarınızı sizlerle paylaşacağım. Normalde hafta sonları paylaşıyorum. Pazar günleri, cumartesi günleri. Lan şu an 45 çarpana geldik abi. Birazdan söyleyeceğim. Şurası bir geçsin. Şuradan güzel şeyler yakalayabiliriz şu an. 45 çarpan. Son 5 spin. Hadi oğlum lan. Çok güzel oturdu. Kaldır elini. Lan kaldır elini lan. Kaldır lan.
Son spinlere doğru gidiyoruz. Orospu çocuğu. Bir kere patlat 45 çarpanı. Hadi güzel. Yürü aslanım. Lan yürü oğlum mavi. Kırmızı hiçbir şey göndermedi lan.
Celestial victory.
Güzel başladık oyuna. İyi başladık ama çok daha iyisi olurdu. Çok daha fazlasını alabilirdik. Daha ilk satın alımdan 45 çarpan oturmuştu. Sağlık olsun, devam. 5000'le devam. Dediğim gibi arkadaşlar sonuçları yarın açıklayacağım. Önümüzdeki haftada bu sefer daha erken açıklamaya çalışacağım. Cuma ya da cumartesi günü en geç. Büyük ihtimal cuma günü açıklayacağım sonuçları. Bundan sonra böyle erken açıklamaya çalışacağım. Yani bu denli yoğun olmadığım sürece, meşgul olmadığım sürece zaten cumartesi pazar açıklıyordum. Çok güzel patladı. Hadi oğlum. 9 kum saati oradan oturdu zaten. Ekranın yarısı patladı lan, devamı gelebilir. Kaldır şu elini. Kaldır lan şu elini. 7 çarpan değil aslanım lan. 322 katı 7 çarpan değil ya. Büyütmesi lazımdı. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar, kanalımıza yeni gelmiş arkadaşlar, neyin ne olduğunu, çekilişin ne olduğunu bilmiyorlar. Onlara şöyle kısa bir özet geçmem lazım. Güzel bir şeyler kazandığım zaman yorum yapanların isimlerini alıp çekiliş listesine giriyorum. Çıkan sonuçları da buradan paylaşıyorum. Katılmak için yapmanız gereken tek şey yorum yazmak. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Başka bir şartı yok. Nokta, virgül, uzun, kısa fark etmez. Kullanıcı isminizin görünmesi, yorum yapmanız yeterli. Başka bir şeye gerek yok. 14 çarpan. Lan hadi be oğlum. Lan hadi aslanım lan. Bir scatter daha düşer mi? Olmadı.
Celestial victory.
Şu an kasa 27.700. Artıyorum. Gönder bakayım, 7000'i gönder. Aslında elim 10.000'e doğru gidiyordu ama 7000 aldım. Gönder bakayım. 27.700 var diye 7'yi bastım. 3 çarpanla da başladık. Kupalar güzel oturdu. 8 çarpan oturdu. Bunu beklemiyordum işte. Bunu beklemiyordum. Lan lan aslanım. 102 artı 5 çarpan. Felaket kaçıyor şu an. Kaçırmayalım, devam. Hiç fena değil şu an. 15 çarpan 10 numara oturdu abi. 10 numara oturdu.
Nice.
Devamı olmadı. Kupa. Lan oğlum yapma lan. Kupalar sınırda kaldı. Hala şansımız var. Şansımız yüksek. 17 çarpan. Son spinlere gidiyoruz. Güzel bir şeyler olabilir. Boş geçme. Yüzük ver, çarpan ver. Vermiyor orospu çocuğu. Dede. Şu an kitlendi, vermiyor ya. Lan bugün hep böyle oldu ya. Hadi be oğlum. Hadi be aslanım, mor ver lan çarpanla. Lan ver lan, bir tane mor bile atmadın lan. Ananı sikeyim lan dede. Gönder abi gönder, 10.000'i ver bu sefer.
Free spins.
Hadi çarpanla başlayalım. Çarpanla başlayalım. Kaldır şu elini. Lan kaldır şu elini, kaldır kaldır. Taçlar. Hadi be, taçlar, kum saati. Kum saati zaten 7'de kaldı. Taçlar da 6'da kaldı.
Elemental power.
Gider miyiz buradan? Olmadı.
Feel my power.
2 çarpan. Lan hadi lan, elin yüksek çarpanlara gitsin. Ne var şöyle kırmızı renkli bir çarpan görsek artık. Taçlara oturt lan, orospu çocuğusun lan dede.
Nice.
Daha spin var. Daha önümüzde var. Çarpan güzel yakaladık. Devamı gelmesi lazım artık. Gelmiyor. Bir patlatıyor, iki patlatıyor, üçüncüye döndürüyor.
Nice.
Biraz hareket bekliyorum. Lan bir vites yükseltelim. Tempo arttıralım. Hadi lan. 10.000 bastık. 7. Çarpan gelirse iyi olur. Çarpan gelirse iyi olur. 300 katına geldik çünkü. Çarpan geldi, güzel oldu. Yürü lan buradan, devamı gelir lan. Sarı gelir. Hadi be. Olsun, güzel. Güzel 17 çarpan. Az önce de 17 idi. En azından 10 bastık. 12.700 oldu. Son spin olsun lan. Hadi be oğlum. Çarpan gönder en azından. At çarpan 130 katı lan. 3 çarpan at. 2 at. At bir şey at. Bir şey at.
Celestial victory.
Gönder gelsin. 14.000'lik satın alım. Kasanın hemen hemen yarısını bastım. Gönder bakayım.
Feel my power.
Gelir mi? Hadi oğlum gelsin lan.
Charging.
6 çarpan.
Nice. Elemental power.
2 de buradan. Şu an yani bir şeyler olabilir. Daha çok erken konuşmak için. 12-13 spin var.
Fearless.
Ya oyuna başladığımızdan beri 20 binde başlamıştık. Daha 30 bini geçemedik. Yani çok bir eksiye de girmedik şu ana kadar. Çok bir artıya da çıkamadık. Durağan şekilde gidiyor.
Feel my power.
Yüksek risk alarak biraz kilidi açmaya çalışıyorum, zorlamaya çalışıyorum ama şu ana kadar tepki vermedi. Hadi oğlum bir canlan lan. Lan ne var büyük bir çarpan aslan? Ne var oğlum lan? Ne var aslanım lan? Müzik olur. O da olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Elini kaldırdı. Elini kaldır. Götüne sok. Hatta o asayı al. Dimdik. Kendine sok. 18 bini ver. Gönder gelsin. Çok stres etti beni ya. Vallahi. 4 çarpan. Kırmızı çarpan. Hadi oğlum. 270 katı. At lan al lan at oğlum lan. Ananın amı 2 çarpan ne ya sürekli? Büyük çarpan göremiyoruz abi ya. 8 çarpan değil daha oyunun başı için ama. Yani bir kere bu 8 çarpanı veriyor, ondan sonra süründürüyor ya. Yüzük sarı. Olmadı. Bu da boş. Bu da boş. Hepsi boş. Hepsi boş. Hepsi boş. Biliyorum ya ben bu piçi. Biliyorum. 6 çarpan güzel geldi. Kupa oturursa işin rengi değişir. 500 katını geçtik çünkü. Güzel. 7400. Hadi bakayım. Kupa otursaydı çok daha iyisi olurdu. Çarpan varı güzel aldık. Lan lan maviler nasıl gelmemiş lan? Geldi sandım abi ya. Mavi gelse belki mor sarı da gelecek. Kaldır elini. Kaldır oğlum kaldır, boş geçme. 200 katını geçtik zaten. Daha ne olsun yani. 200 katı çarpan var. Kupa. Otursun artık şu kupa. 3 çarpan da var. Lan bir tane kupa lan. Bir tane kupa lan. Ananı sikeyim, bugün sürekli sınırda kaldı bu kupalar ya.
24.000 buradan aldık. 18 bastık. Şu anda da 25-26 bine gelmişken hepsini 25 bini basıyorum. Önder gelsin diyorum abi. Önder gelsin diyorum.
Free spins.
Hadi abi. 5 çarpan boş geçerek.
Feel my power. Charging.
5 çarpan.
Elemental power.
Lan nereye vereceksin lan? Abi kafadan zaten direkt boş geçti bütün spinleri. Buradan bir 5 çarpan alabildik. 580 katı. 6 çarpan 2000 katına geldi. Kum saati geldi, süper oldu lan. Kaldır elini lan. Kaldır oğlum elini lan. Elini kolunu sikeyim lan. 27.000 aldık buradan. Yani şu oyunun sonunda gelse çok daha farklı şeyler olurdu be.
Charging.
Çok daha farklı şeyler olurdu.
Celestial victory.
30 bine geldi kasa. 30 bini basarım. Gönder gelsin diyorum.
Free spins.
Gönder gelsin abi. Yine klasik. Boş 7500 katı.
Nice.
Allah'ım ya Rabbim lan. 7500 katı. Atmadı abi, atmadı. Atmadı, çarpan atmadı 7500 katına. Taçları patlattık. Çarpan bekledik. Biz 8 çarpan filan atsa.
Elemental power.
Gel de deli olma, gel de sinirlenme. Gel de kafayı yeme.
Fearless.
25 çarpan lan, bu oraya gelse işte. 25 çarpanı 7.5'la çarpın abi, ne yapıyor? Ben şu an çarpamadım. Çok güzel. Çok güzel oldu. Süper oldu buradan. Adamsın oğlum lan. Adamsın lan bu lan işte. Orası olmadı, burası oldu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Orası zaten acayip bir şey olurdu da.
Charging.
1500 katı çarpan gelse koyduk işte bu be. Koyduk be.
Sensation.
Süper oldu abi. 43.500. Tek spinden cayır cayır vurduk işte bu lan. İlaç gibi geldi abi. İlaç gibi oldu. İlaç gibi oldu şu an. Buradan da vurduk. Buradan da aldık 7400.
Fearless.
Son spin'e vermedi.
Celestial.
86 bin. Zorlamam. Ya gayet güzel aldık. 20 binde 86 bine. Zorlaya zorlaya sabırla adım adım geldik. Bundan sonrasını riske atmak istemiyorum. Beni izleyen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.